Bana velet diyen kişinin max hali. Bu ne arkadaşlar? Profil fotoğrafı.
Çocuklar, gerçekten çok yoruldum.
Umarım seni ben yormamışımdır.
Şuna bakın şu velede. Bir de bana velet diyor. Velet bak yorumunu göstereceğim.
Neymiş? Sıfır alıyormuşum.
Ben böyle video çektim.
Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş?
Kendi halimde şuna bakın.
Sınıfta kalırmışım. Neymiş? Ya hocam ya.
Veletlerin akımı bitsin demişim.
Kazık sorularla bizi yoruyorsun.
Ben
Sınavda hep anamızı ağlatıyorsun. Sürekli neden bize sıfır veriyorsun?
şekilde yapmış.
Çok acı.
Ben kendi halime video çekerken böyle demesi çok uygunsuz.
Neymiş? Sıfır alıyormuşum. Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş?
Neyse ben de cevabını verdim.
Sınıfta kalırmışım. Neymiş? Ya hocam ya.
Şu veledi lütfen arkadaşlar kanalını kapatalım.
Kazık sorularla bizi yoruyorsun. Sınavda hep anamızı ağlatıyorsun.
Çünkü bok gibi videoları var ve abisiyle bir şeyler çekiyor.
Sürekli neden bize sıfır veriyorsun? Çok acı. Neymiş?
Azeri olduğuna bir şey demiyorum, tamam. Benim kendi halimde video çekerken videoyu kötü yorum yapmaya hakkı yok. Söyleyeyim yani, hadi bakalım.